Yetişkinim, daha da bilgiliyim. O yüzden de ağaçlara bakıp türlerini söylemeliyim. Bu karpuz ağacı.
Evet Canan. Bana ev işlerinde yardım etmek iste.
Üzgünüm baba ama yarın sınavımız var. Ona çalışmak zorundayız.
Necati?
Hadi çocuklar hadi. Ben de size yardım edeyim.
Necati, sen dersten ne anlarsın? Çabuk gel buraya.
Hadi hadi uzaklaşalım. Yaz kızım. Kümeler. Alt küme, üst küme, kim kime, dumduma.
Hadi artık, nerede kaldı bu kargo arabası?
Bu mu? Bu mu?
Hayır, o itfaiye arabası.
Bu mu? Bu mu?
Hayır, o kedi. Ya nasıl kurtulacağız buradan?
Merkez. Kurtarın bizi buradan. Tamam.
Alo. Sizi kurtaramayız. Hayatınızın sonuna kadar bu pasaklı yerde gezip duracaksınız.
Anlaşıldı tamam. <laughs> Merkez yaktın beni merkez. <laughs>
İtina mı? İtina da ne?
Rusya'nın başkenti.
Hayır be Necati, itina yavrucuğum. İtina, özenli, dikkatli anlamına gelir.
Aynı benim gibi. Hadi girelim. Hı?